Merhaba arkadaşlar. Polinomlarla ilgili dördüncü dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi px artı 3 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan dediği zaman x'e ne veriyoruz arkadaşlar? 4. O zaman p 7 kaça eşit oluyor bakın? 5. Devam edelim arkadaşlar. X eksi 1 ile bölümünden kalan deyince x'e ne veriyorsunuz? 1. Bize neyi soruyor o zaman? P7. Biz P7'yi ne olarak bulmuştuk arkadaşlar? 5. Basit bir örnek oldu. Cevabımız Adana. Geçelim arkadaşlar. Şimdi x eksi 1 ile bölümünden kalan demiş ya arkadaşlar. Burada x'e bir 1 verelim. X'e 1 verdiğimiz zaman 3 eksi 1'den P2 ne olur arkadaşlar? 7. Şimdi biz P2 7 iken neyi bulabiliriz? Şuradaki m değerini bulabiliriz. Tamam. Değişkenimizi bulalım şimdi. Px polinomunu yazıyorum arkadaşlar. X kare artı 5x artı m eksi 2. Şimdi ben P2'yi bulmak için x'e ne vereceğim arkadaşlar? 2. X gördüğüm yerlere 2 yazdığım zaman P2 neye eşit olur bakalım. <clears throat> 4 artı 10 artı m eksi 2. P2 neydi arkadaşlar? 7 idi. Yerine yazalım. 7 eşittir. Buradan 12 artı m olur arkadaşlar. M de kaç olur buradan? Eksi 5. Şimdi m'e eksi 5 olarak yerine yazarsak arkadaşlar burada. Burası kaç olur? Eksi 7 olur. Px polinomu neye dönüşür o zaman? X kare artı 5x eksi 7 olur. Şimdi neyi sormuş bize bakalım. X eksi 4 ile bölümünden kalan dediği zaman burada yerine yazalım. 2 kere 4 8, 3 daha çıkarın arkadaşlar. Neyi sormuş bize? P5. Şimdi ben x gördüğüm yerlere ne yazabilirim arkadaşlar? 5 yazıyorum bakın. Buradan P5 diyorum arkadaşlar. 5'in karesi 25. 25 de burada var 50. 7 çıkarın arkadaşlar. Geriye kaç kalır? 43 cevabımız Denizli. Devam edelim. Bize burada yine kalanlı bölme sorulmuş. X eksi 2 ile bölümünden kalan diyor ya. 2 kere 2 4. 3 daha kaç yapar arkadaşlar? P7 yapar. P7'yi ne vermiş arkadaşlar? 21 vermiş. Biz onun yardımıyla ilk önce şuradaki neyi bulalım? Biraz önceki örneğimizde olduğu gibi m'i bulalım arkadaşlar. P 3x eksi 5 polinomu nasıl tanımlanmış arkadaşlar? X kare artı x artı 2m eksi 1 şeklinde tanımlanmış. Biz P7'yi biliyoruz arkadaşlar. Buradan P7'yi bulmak için arkadaşlar x'e kaç verirsek? 4 verirsek. 4 kere 3 12, 5 çıkarın kaç kalır geriye? 7. P7 neye eşit olur arkadaşlar? 2'nin karesi, 4'ün karesi 16, 20, 1 çıkarın 19, 2m artı 19 olur. Bu neye eşitmiş arkadaşlar bakın.
21'e eşitmiş. M kaç olur o zaman? 1. M'e 1 verelim arkadaşlar buradan. P3x eksi 5 polinomu neye dönüşür o zaman bakalım. X kare artı x. M'e 1 verdik değil mi arkadaşlar? M'e 1 verdiğimiz zaman 2 eksi 1'den kaç kalır elimizde? 1. Bize 6x artı 10 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan sorulmuş ya. Burada bir yerine yazarsak 6 artı 10 neyi soruyor bize? P16'yı soruyor değil mi? P16'yı bulmak için de x'e kaç vereceğiz arkadaşlar? 7 vereceğiz. X'e 7 verdiğimiz zaman 3 kere 7 21, 5 çıkaralım. P16 arkadaşlar. 7'nin karesi 49, 8 daha kaç yapar arkadaşlar? Cevabımız 57. Bursa seçeneği olur. Devam edelim. Şimdi katsayılar toplamı dediği zaman arkadaşlar x'e ne veriyorduk hatırlayın 1. X'e 1 verdiğimiz zaman arkadaşlar o zaman P1 neye eşit olur? Bakın burada verilmiş toplamı 5 verilmiş. Şimdi 4x eksi 3 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan diyor ya. Burada eksi 2 verin bakayım. 4 kere 2 8, 3 çıkarın arkadaşlar. P5 de neye eşitmiş bakın? 7'ye. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Sorumuz şöyle. 2p x eksi 3 artı px artı 1 polinomunun arkadaşlar x eksi 4 ile bölümünden kalan diyor ya. Bu polinomda x gördüğün yerlere ne yaz demektir? 4 yaz demektir. Yazdığımız zaman arkadaşlar 2p1 artı p5'i soruyor bize. Anladık değil mi? Buradan P1 kaçtı arkadaşlar? 5'ti. P5 kaçtı? 7 idi. 2 kere 5 10. 7 daha kaç yapar arkadaşlar? Cevabımız 17. Adana seçeneği yapar. Evet, bura 17 idi. Devam edelim. 65. Şimdi arkadaşlar bakalım bize verilen neymiş? Px eksi 3 artı P2x eksi 2 neye eşitmiş? Bakın 6x artı 2 eşit. Bize px polinomunun 3x eksi 3 ile bölümünden kalan diyor ya, bunu sıfırlayan değeri burada yerine yazdığımızda bize neyi soruyor arkadaşlar bakın. P3'ü ne yapıyor soruyor arkadaşlar. Buradan P3'ü bulmak için arkadaşlar bakalım az x'e ne verebiliriz diye düşünüyorum da. Bir şey veremiyoruz. O zaman px'e biz seçelim arkadaşlar. Px'i ne olarak seçelim bakın. Ax artı b olsun diyelim. Tamam. Şimdi ben burayı mesela 3 yapmak için ne yapmam lazım? Rasyonel bir terim vermem gerekiyor gibi düşünüyoruz. Tamam. Buradan px eksi 3 yani px'i bulmamız lazım o zaman bizim. X gördüğüm yere ne yazdım? Bakın x eksi 3 yazdım. Sonra p2x eksi 2 diyorum arkadaşlar. Bu sefer de x gördüğüm yere ne yazıyorum? Bakın 2x eksi 2.
Bunları taraf tarafa topladığımız zaman px artı 3 ile p2x eksi 2'nin toplamını ne vermiş arkadaşlar bize? 6x artı 2. Şimdi buraya dikkat edin. 2ax buradan, ax de buradan gelecek arkadaşlar. 3ax. Sonra artı 2b'yi bir yazayım ben. Buradan eksi 3a, eksi 2a da buradan gelecek. Eksi 5a. Şimdi buradan arkadaşlar 3a neye eşit bakın? 6'ya eşit. A kaç olur? 2. Şurada a'ya 2 verelim arkadaşlar. Burası ne yapar o zaman? 2b eksi 10 yapar. Bu da neye eşit olacakmış bakın. Görebiliyor muyuz? Kaça eşit olacak? Evet. 2'ye. O zaman b de kaç olur arkadaşlar? 6 olur. Buradan px polinomunu bulmuş olduk arkadaşlar. Px neye eşit oldu bakın. A'yı 2 bulduk. 2x, B'yi 6 bulduk. 2x artı 6. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? P3. X yerine 3 yazın. 6 artı 6 kaç olur cevabımız 12. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 66. Evet. Bakalım şimdi x artı polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan dediği zaman arkadaşlar bunu sıfırlayan değer ne bakın? Eksi 1. Bize neyi soruyor bakın? P eksi 1. X'e eksi 1 verdiğimiz zaman eksi 1 artı 0 artı 1 artı 2 artı nokta nokta kaça kadar gideriz arkadaşlar? 8'e kadar. Bu 1'den 8'e kadar olan toplam neydi arkadaşlar? 8 çarpı 9 bölü 2. 36 yapar. Eksi 1 de burada var arkadaşlar. Cevabımız kaç olur? 35. Adana seçeneği. Devam edelim. Sabit terim ne için bulunuyordu arkadaşlar? X'e ne vererek buluyorduk? 0. <clears throat> O zaman P2 neye eşit olur arkadaşlar? 3'e. Şimdi katsayılar toplamı ne için bulunuyordu arkadaşlar? X'e ne verilerek? 1. <clears throat> X'e 1 verdiğimiz zaman Q6'yı da ne vermiş arkadaşlar? 7. Şimdi x eksi 1 ile bölümünden kalan diyor ya, burada x'e 1 verin bakayım. Bura ne olur arkadaşlar? P2 çarpı Q6 olur. Tamam. Bunları da yerine yazalım. P2 kaçtı arkadaşlar? 3, Q6 kaçtı? 7. 3 kere 7 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 21 Denizli seçeneği. Şimdi baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden Px polinomunun x eksi 1 ve x eksi 2 ile bölümünden kalanlar eşit ve 5'tir. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Px polinomu bakın ne olacak o zaman? Hem x eksi 1 hem de x eksi 2 ile bölümünden kalanın ne olduğu verilmiş bakın 5. Baş katsayısı da 1. Böyle yazabilirsiniz değil mi? Bakın buraya 1 yazın, P1 ne olur 5. 2 yazın, P2 ne olur 5. Buna göre Px polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalanı soruyor bize arkadaşlar. Bakın burada x'e ne verirseniz 4 verirseniz arkadaşlar.
Bize P4'ü sormuş değil mi? Buradan P4 ne olur arkadaşlar? 4 eksi 1 3, 4 eksi 2 2, 6 artı 5 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 11 Adana seçeneği olur. Devam edelim 69. Şimdi polinom verilmiş bize. Px artı 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalanı soruyor ya arkadaşlar. Burada x'i 1 yapan değeri yerine yazdığımız zaman sıfırlayan değeri. Bize neyi soruyor bakın? P2'yi soruyor değil mi? Şimdi ben burada Px polinomunu bir aşağıya yazayım arkadaşlar. Px artı 2 çarpı P eksi x arkadaşlar. 3x kare eksi 3x eksi 3. Şimdi benim P2'yi bulmam lazım değil mi? X'e ilk önce ne verelim arkadaşlar? Bir 2 verelim. X'e arkadaşlar 2 verdiğimiz zaman ne elde ediyoruz bakın? P2 artı 2P eksi 2 elde ediyoruz. Buradan 2'nin karesini yapar 4. 4 kere 3 12. 12'den arkadaşlar 9 çıkarın. Geriye kaç kalır? 3. Bir daha yapalım. 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. 6 3 yapar. Evet. Şimdi bir de x'e ne vereceksiniz arkadaşlar? Eksi 2 vereceksiniz. Tamam. X'e eksi 2 verdiğimiz zaman ne elde ediyoruz bakalım. Burası ne olur arkadaşlar? P eksi 2. Burası da artı 2P2 olur. Eşittir. Şimdi karesini yapar arkadaşlar. 4 kere 3 12. 16 13 kalır geriye. Bir daha yapalım. 12 6 daha, pardon 12 burası, 6 daha 18. Evet. 15 yapıyormuş değil mi? Bir daha yapalım. Karesi 4 kere 3 12, 6 daha 18 15. Evet. Şimdi arkadaşlar bize P2'yi sormuş ya, P eksi 2'yi yok etmem lazım, tamam mı? O zaman bunu neyle çarpacağım bakın? Eksi 2 ile çarpacağım. Bunu eksi 2 ile ne yaparsak arkadaşlar? Çarparsak bakalım ne oluyor o zaman. Buradan P2'yi aynen yazalım. 2P eksi 2 diyelim arkadaşlar. Eşittir 3. Alt satır eksi 2 ile niye çarpıyoruz arkadaşlar? P eksi 2'leri yok etmek için, tamam. Buradan da eksi 4 P2 arkadaşlar eşittir eksi 30. Şimdi bakın dikkat edin burada. P eksi 2'ler ne yapar arkadaşlar? Topladığımız zaman taraf tarafa gider. Buradan ne kalır bakın? Eksi 3 P2 kalır. Burası kaç yapar arkadaşlar? Eksi 27. 27'yi de eksi 27'yi de eksi 3'e bölerseniz arkadaşlar P2 kaç olur bakın? 9 olarak bulunmuş olur cevabımız Ceyhan. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi yine kalanlı bölmelerimiz var. X eksi 2 ile bölümünden kalan x 2 verdik arkadaşlar. P3 kaç bakın? 5.
Sonra x eksi 3 ile bölümünden kalan demiş arkadaşlar. Şurada yerine yazalım. 2 kere 3 6 ne oldu? Q6 neye eşit arkadaşlar? 3. Şimdi x eksi 1 ile bölümünden kalan demiş ki x'e ne yazacaksınız arkadaşlar? 1 yazdığınız zaman burası ne yapar? P3 takip edin Q6. Toplamını soruyor bize. Bu toplamı da bulabiliriz arkadaşlar. P3 neydi? 5. Q6 neydi? 3. Topladığımız zaman cevabımız kaç olur arkadaşlar? 8 olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden Px polinomu x eksi 1 ve x artı 1 ile tam bölünüyormuş arkadaşlar. Bunlarla tam bölünüyorsa baş katsayıyı 3 alır. Bunları da ne yaparız biz? Çarpan yaparız değil mi? X eksi 1 çarpı x artı 1. Evet. Tam bölünme neymiş arkadaşlar? Çarpan yap demek. Bizim iki tane çarpanımız var. Onlar ne olmuş oldu? X eksi 1 ve x artı 1. Baş katsayısı da ne oldu arkadaşlar? 3. Şimdi bize buradan P2'yi sormuş değil mi? X gördüğümüz yerlere ne yazabiliriz? 2 yazabiliriz arkadaşlar. Buradan P2 diyorum. 3 çarpı 1 çarpı 3 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 9. Bursa seçeneği. Devam edelim. Şimdi baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden Px polinomunun çarpanlarını x eksi 1, x ve x artı 1 vermiş arkadaşlar. Baş katsayımızı 2 olarak yazıyoruz. Çarpanlarımız ne oluyor arkadaşlar? X eksi 1, x ve x artı 1. Tam bölündüğü için öyle dedik değil mi? Bize neyi sormuş arkadaşlar? Bu Px polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalanı. Yani P4'ü sormuş bize. X gördüğümüz yerlere ne yazıyoruz arkadaşlar? 4 yazıyoruz. Buradan x gördüğümüz yerlere 4 yazdığımız zaman P4 neye eşit olur arkadaşlar? 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 olur arkadaşlar. 6 çarpı 20 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 120 Denizli. Şimdi bakın ikinci dereceden bir Px polinomu var. Buradan P3, P7, 8 verilmiş ya. O zaman Px'i nasıl yazacağım bakın arkadaşlar. Baş katsayısı var mı? Yok. Bu baş katsayı bakın. Baş katsayı eğer verilmemişse biz onu ne seçiyoruz arkadaşlar? A seçiyoruz, tamam mı? Baş katsayı seç yazıyorum. Şimdi ne yazacağız? Buradan ne çarpanı gelecek? X eksi 3. Buradan ne çarpanı gelecek arkadaşlar? X eksi 7 çarpanı gelecek. X eksi 3. X eksi 7. Tam bölünseydi kalan yoktu ama kalan var. Kalan neymiş arkadaşlar? 8'de kalan. Yani 8'e eşit olması bunların kalanının 8 olması demek. Tam bölünse kalan ne olacaktı arkadaşlar? 0. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan x eksi 8 ile bölümünden x eksi 8 ile bölümünden kalan diyor ya. Buradan P8'i kaç vermiş bize bakın. 23 vermiş. Tamam mı? Bize neyi soruyor arkadaşlar? Polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan, yani P1'i soruyor. Şimdi ben burada eğer şu polinomu aşağıya yazarsam arkadaşlar, bulduğumuz polinomu ilk önce baş katsayıyı bulacağız değil mi? A çarpı X eksi 3 çarpı x eksi 7 artı 8. Bu güzel bir soru olmuş oldu. Son zamanlarda bu tarz sorular çıkıyor zaten. X'e ilk önce 8 verip bir a değerini bulacağız arkadaşlar. X'e 8 verdiğimiz zaman görüntüsü ne oluyormuş? P8 23 eşittir a çarpı 5 çarpı 1 artı 8. Buradan a kaç olur arkadaşlar? 3. 3 kere 5 15, 8 daha 23. Şimdi a'yı 3 olarak bulduk, yerine yazalım arkadaşlar. 3 çarpı ne yazıyoruz? X eksi 3, x eksi 7 artı 8. Güzel bir soru. Şimdi bize neyi sormuştu arkadaşlar? Bir noktasındaki görüntüyü sormuştu. X'e 1 verdiğimiz zaman arkadaşlar burası P1 eşittir 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 6 artı 8. Bura ne yapar arkadaşlar? Şimdi bakalım. 12, 36, 8 daha kaç yapar cevabımız? 44 Ceyhan seçeneği olur. Devam edelim. Şimdi bakın kalanın 0 olması ne demektir arkadaşlar? Bakın 1'den x eksi 1, 2'den x eksi 2, 3'ten ne gelmesi lazım? X eksi 3. Bunlar polinomun neleri oluyor arkadaşlar? Sıfırları yani çarpanları oluyor, anladınız mı? Buradan biz px polinomu ama baş katsayısı belirtilmiş mi? Yok. Baş katsayısı yok ya. Onun için biz bir baş katsayı seçiyoruz. Bak yazdım yine. Üniversite sınavında hep baş katsayı verildi şimdiye kadar. Baş katsayısı 1 olan dendi. Biz baş katsayı seçiyoruz. A olsun. Şimdi çarpanlarımız ne oldu arkadaşlar? Sıfırlarımız x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3. Bunu anladınız değil mi? Bu sınav sorusu şablonu. Yani P1, P2, P3'ün 0 olması. Buradan x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 çarpanlarımız var demektir. Şimdi px polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan niye verilmiş arkadaşlar? Baş katsayıyı bulmak için. Yani P4'ü kaç vermiş bakın bize? 48. Bize neyi sormuş arkadaşlar? X eksi 5 ile bölümünden kalanı, yani P5'i sormuş. Şimdi ben burada arkadaşlar yukarıda x gördüğüm yerlere ne yazarsam 4 yazarak ilk önce neyi buluyordum hatırlayın. Bir baş katsayıyı buluyoruz değil mi? Yani P4 eşittir A çarpı 4 eksi 1 3, 4 eksi 2 ne yapar? 2, 4 eksi 3 1 yapar. Bunun 48 olması için de arkadaşlar A'nın kaç olması lazım? 8. Bunu yerine yazıyoruz arkadaşlar. Px eşittir 8 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3. Bize polinom elde ettikten sonra ne görüntüsü sorulmuştu? 5 noktasındaki görüntüyü sormuştu. X gördüğümüz yerlere ne yazdık arkadaşlar? 5 yazdık. Buradan bakın P5 eşittir arkadaşlar 8 çarpı 4 çarpı 3 çarpı ne gelecek? 2. Buradan 32 çarpı 6 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 192 Bursa seçeneği olur. Devam edelim. X eksi 3 ile bölümünden kalanı vermiş arkadaşlar. Buradan ne elde ederiz? X'in yerine 3 yazdığımız zaman P3 5 olur. Bize neyi sormuş? Şunu daha güzel yazalım. Bir geri alayım.
P3'ü ne vermiş arkadaşlar? 5 vermiş. Bize x eksi 2 ile bölümünden kalan diyor ya. Burada x gördüğümüz yerlere ne yazacağız arkadaşlar? 2 yazacağız. Dikkat ederek bakın. P kare yazılmış buraya arkadaşlar. 2 yazdığınız zaman p kare 3 artı 3 kere 2 6, 1 çıkarırsanız 5 artı 5 var orada. Evet. Soru bu. Şimdi P3 neydi arkadaşlar? 5'ti. Ama biz burada 5'in nesini alacağız? Karesi artı 5. O zaman ne yapacak arkadaşlar? 25 çarpı 2 50. Cevabımız 55 Samsun. Denizli. Evet. X eksi 3 ile bölümündeki demiş arkadaşlar. Onu bir yazayım ben. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümündeki bölüm qx neymiş arkadaşlar? Kalan neymiş? Bakın 2. Sonra devam ediyor. Qx polinomunun arkadaşlar x artı 1 ile bölümündeki kalanı kaç vermiş bakın? 5. Bölümü vermiş mi? Hayır. Bölüme de bx diyelim. Tamam. Bize px'in x kare eksi 2x eksi 3 ile bölümünden kalan bunu çarpanlarına ayırsanız arkadaşlar bakın ne gelir? X eksi 3 ve x artı 1 gelir. Görüyor musunuz? O zaman biz bunları ne yapacağız? Kullanacağız birazdan. Evet. Şimdi ben px polinomunu bir yazayım arkadaşlar. X eksi 3 çarpı qx artı 2. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Kalanlı bölümü. Qx polinomunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bölümü bx seçtim bakın. X artı 1 çarpı bx artı ne şeklinde yazıyoruz? 5 şeklinde. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu qx görüyorsunuz burada ya. Buraya bunu yazacağız şimdi. Yazalım. Buradan arkadaşlar px eşittir. Bakın ne yazacağız? X eksi 3 çarpı o. Qx gördüğümüz yere arkadaşlar bakın ne yazıyoruz? X artı 1 çarpı bx artı ne yazıyoruz? Bakın 5. Kapatıyorum. Artı 2. Şimdi bunu düzenliyoruz arkadaşlar. Px eşittir. Bakın bununla bunu çarptığınız zaman ne geldiğini söylemiştim size değil mi? Ne geliyor arkadaşlar? X kare eksi 2x eksi 3. Çarpı ne var? Bx. Bir de arkadaşlar bakın. Artı bir de bunu tekrar neyle çarpacağız? Şununla. 5 çarpı x eksi 3 artı 2. Bize şunu sormuş zaten. Burayı düzenleyelim. 5x eksi 15 eksi 13 kalır. Evet. Bu bölümdeki neyi sormuştu? Kalanı. Bakın bununla bölümünden görüyor musunuz? Kalanı sormuştu bize. Cevabımız 5x eksi 13 olur. Bursa seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Px polinomunun demiş. Bunu bir yazayım arkadaşlar. Biraz kopuk olmuş orası. Px'in ne ile arkadaşlar? X kare eksi 5x artı 4 ile Bölümünden kalan neymiş arkadaşlar? Onu yazalım o zaman ya. Düzenleyelim değil mi? X kare eksi 5x artı 4 ile bölümündeki bölüm bx olsun arkadaşlar. Kalan da ne olsun arkadaşlar? 2x artı 3. Buradan arkadaşlar px polinomunu nasıl yazabiliriz? Bunu çarpanlarına da ayırabilirsiniz arkadaşlar ama önemli değil. Ayıralım isterseniz. X eksi 4'e ne olur? X eksi 1. İşime yarar diye ayırdım. X eksi 4 çarpı x eksi 1 çarpı bx. Kalan neydi arkadaşlar? 2x artı 3. Sorumuza geçelim. Şimdi polinomumuzu bulduk. Bize x eksi 3 ile diyor ya arkadaşlar. Burada 3'ü yerine yazarsak. Bakın 3'ü yerine yazın. 3 bir daha kaç yapar? 4. P4'ü soruyor bize. Çarpanlarını ayırdığımız için gözüküyor değil mi? Bakın x'e 4 verdiğiniz zaman arkadaşlar şurası sıfırlanır. Elimizde ne kalır o zaman P4 dediğimiz zaman arkadaşlar? 2 kere 4 8, 3 daha kaç kalır? 11. Cevabımız Bursa olur. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar A artı B toplamını sormuş. Soruyu bir aşağıya yazayım ben. 2x küp, sol taraftaki ifademiz 5x kare artı 3x eksi 1. Sağ tarafa geçtik arkadaşlar. Şu x kare eksi 3x var ya, bunu x eksi 2'ye ne yapalım arkadaşlar? X eksi 1 yapalım. O işimize yarayacak da onun için. Çarpı qx düzenlemiş olduk. Artı ax artı b. Bize neyi sormuş arkadaşlar görüyor musunuz? A artı b'yi. Katsayılar toplamını sormuş arkadaşlar. Buradan x'e ne verebilirsiniz siz? Bakın 1 verirseniz şurası gider arkadaşlar. Sağ tarafta sadece ne kalır? Bakın a artı b kalır. Şimdi sol tarafa bakalım. Buradan 2 artı 5 artı 3 eksi 1 kalır. Burası ne yapar arkadaşlar? 10'dan 1 çıkarırsak cevabımız kaç olur? 9. Edirne seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bize polinomun bakın x eksi 2 ile bölümünden kalan diyor ya, P2 oluyor o. Kaç verilmiş? 5. Sonra x eksi 5 ile bölümünden kalan diyor ya arkadaşlar. O da ne yapar? P5 yapar. O da kaçmış arkadaşlar? 11. Şimdi x kare eksi 7x dediği zaman burası aslında x eksi 2 çarpı x eksi 5 ile bölümünden kalan değil mi? Bölümünden kalanı sormuş. Bunu da ne olsun diyorduk biz, hatırlayın arkadaşlar. Mx artı n olsun diye çözmüştük. Evet. Bu bir şablondu. Buradan bakın x kare eksi 7x artı 10 ile bölümünden kalan. Hep bakın birinci dereceden ifadeler vardır. Görüyor musunuz? Bir de m'i de biliyorsunuz aslında, ipuçları da var aslında. M'in yerine de ne yazabiliriz? 2x yazabiliriz arkadaşlar. Daha kolay olur.
Bilmesek ama iki tane denklemi de kullanmak zorundaydık. Buradan P2'nin de neye eşit olduğunu söylemiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? K2'ye P5'in de K5'e eşit olduğunu söylemiştik. Bu da bir sınav sorusu şablonu. Şimdi ben K2'yi yerine yazayım arkadaşlar. X gördüğüm yere 2 yazarsam 4 artı n'in kaç olması lazım bakın. 5 olması lazım. N de kaç olur arkadaşlar? 1. O zaman Kx neye eşit olur? 2x artı 1. Şimdi M'yi buradan kısa yoldan gördüm. Göremeseydik bu iki denklemi de kullanacaktık. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan seçeneği. Evet, bugün ay son örneğimiz arkadaşlar. Şimdi bakın bize şöyle bir ifade verilmiş. Px'in arkadaşlar x kare eksi x eksi 2 ile bölümündeki neyi vermiş? Kalan. Neymiş arkadaşlar? X artı 1. Şimdi sorumuz şu. P kare x polinomunun arkadaşlar x kare eksi x eksi 2 ile bölümünden neyi soruyor bize? Kalanı soruyor ya. Şimdi ben bakın bu p kare yapmış ya. Burada px de buydu ya. P karede ne yapacağım arkadaşlar? Bakın şimdi. Bakın px de buydu. P karede ne yapacağım arkadaşlar? Bakın buraya dikkat edin. Kısa bir yol anlatacağım size. X artı 1'in neyini alacağım? Karesini. Ne olacak? X kare artı 2x artı 1. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Bu kısa bir yol sizin için. Bölümünden kalan diyor diye. X kare eksi x eksi 2 0'a eşitleyip buradan x kare gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? X artı 2. Bakın burada x kare gördüğüm yere ne yazacağım? X artı 2. Bunu yazdığımız zaman arkadaşlar bir de burada 2x artı 1 vardı. Toparlayın bakayım kaç olur? 3x artı kaç olur? 3. Bu da güzel bir soru oldu değil mi? Evet. Bugünü bu soruyla bitiriyoruz arkadaşlar. Bu son soru güzeldi. Evet. Bir dersimiz daha olacak inşallah.